Bak, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün yaşadığı şehrin hikayelerinin ölüme yansıyan gölgeleriyle dertlenen bir adamın derin ve değerli hikayeleriyle beraberiz. Kitabımızın adı Satır Arası Mezar Taşındaki Çizginin Şerefine, yazan Murat Taşkın. Ölüm asude bahar ülkesidir birinde, gönlü her yerde buhurdan gibi yıllarca tüter ve serin serviler altında kalan kabrinde her seher bir gül açar, her gece bir bülbül öter. Yahya Kemal'in Hafızı Şirazi için yazdığı bu şiir, okuyan herkesin gönlünde ayrı bir sızının derin izlerini bırakır. Bir bakıma ölümü, yaşamı ve hayatın anlamını kavramadaki kaygısızlığı ve olup bitenlere değil ama olup bitmenin kendi gerçekliğine teslim olma halini ifade eder. Bugün sizlere anlatacağım kitap, böylesi bir bakışın izlerini taşıyan ve hayattaki insanlardan daha çok ölümün derin boşluğuna ulaşmış insanlar, onlardan geriye kalanlar ve hatıralar ile bezenmiş bir kitap. Kelam-ı evvel yine yazarımızdan birkaç satır bahsedelim. Murat Taşkın Trabzonlu, İzmir'de gazetecilik okudu, uzun yıllar ajans ve gazete muhabirliği yaptı. Gazetecilikten başka bir işle meşgul olmadı. Lakin fındık da onun kırmızı çizgilerinden birisi olarak tarihe kaydedildi. Muhabirlikten cemiyet başkanlıklarına kadar basın sektörünün neredeyse her bir dalında hizmetleriyle özel bir yerin sahibi olarak gönüllerde yer etti. 5 kitap olarak yayınlanacak serinin ilk kitabı ile beraberiz. İkincisi fındıkla ilgili, üçüncüsü sporla, dördüncüsü ekonomiyle, beşincisi de Türkiye'nin muzdarip olduğu bir alan olan siyasetteki çelişkiler ve çıkmazlarla ilgili olacak. Neden ölüm ile başladık ve neden kitabın adı Mezar Taşındaki Çizginin Şerefine? Kitap yazarın günlük yazılarından seçili bölümlerden oluşuyor. Onun Gürcü generalden aktardığı anıdaki gibi mezar taşlarının üzerinde iki tarih var. Biri doğum, diğeri ölüm tarihi. Mezar taşlarına yazan iki tarih arasındaki çizgi bizim için değerli zaman dilimi. Ancak bu uzun maraton gibi düşündüğümüz süre sona yaklaştıkça hep daha dündü gibi nitelemeler ile karşımıza çıkıyor. Acaba neden böyle? Neden yaşarken anın kıymetini bilmiyoruz? Neden 50 yaşında sorduğumuz soruları 30 yaşında sorup hayatımızı daha güzel ve anlamlı hale getirmiyoruz?
Kaybettiği dostlarının değerli hikayeleriyle başlar kitap. Hayatlarını en iyi tarif edebileceği değer olarak arkada bıraktıkları için anar dostlarını. Yani bir bakıma hayatı doya doya ve bir gaye çerçevesinde yaşayanlar. Trabzon'a geldiklerinde inançlarını huşu içinde ve huzur ile yapabilmeleri için Osmanlı Padişahı Abdülaziz tarafından inşa ettirilen Santa Maria Kilisesi'nin papazının öldürülmesiyle hafızalara kazınan Trabzon'un aslında bununla değerlendirilmemesi gerektiğinin ve insanların insan olduğu için değerli olduğunun hatırlatmasıyla başlar satırlar. Satır aralarında Rosvelt'ten Necip Fazıl'a, Yunus Emre'den Camus'a birçok insanın hayatımıza anlam katan sözleriyle bizi buluşturan yazar, önemli bir soru ile okuyucuya durup düşünmesini isteyen bir mesaj gönderiyor. Toplum olarak hayatı kendimize mutlu etme yöntemini mi tercih ediyoruz, yoksa başkalarını sürekli eleştirip mutsuz ederek yaşamaya mı çalışıyoruz? Benim cevabım bir başka soru ile. Toplum olarak neden mutsuzluktan besleniyoruz? Neden mutlu olmayı ve çevremizi, sevdiklerimizi mutlu etmeyi başaramıyoruz? Kitapta 1990 yılında vefat eden Ziyad Nemli'nin kaleminden kulaklara bir küpe bir tespit var ki burada da söylemezsem ruhumun acısını dindirmem zor olacak. İstediğiniz yöne başınızı çeviriniz. İstediğiniz kuruluşa eğiliniz. Bir huzursuzluk göreceksiniz. Sizi de rahatsız ve tedirgin eden bir huzursuzluk. Nereye ve kime baksanız hep aynı kaynaşma. Hep aynı çekişme. Hiçbir kuruluşun içinde bir insani duruş, bir oturmuşluk yok. Politikada, ticari meselelerde ve hatta şu bizim spor işlerinde de durum aynı. Bir tarih süzgeci gibi kitap abide bir şekilde karşımıza duruyor. Öğrenecek çok şey var. Efendim bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.